Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ikinci dereceden eşitsizlik konusundan sorulara bakacağız. Hadi başlayalım. Birinci eşitsizliğimizde bir mutlak değer ifade var, üslü ifade var, bir ikinci dereceden ifade var, bir de paydada x eksi 1'in 100. kuvveti var. Bizim için önemli şeylere değinelim şimdi. Birincisi, mutlak değer bir ifadenin kökünü alırken çift katlı kökmüş gibi düşünüyoruz. İkincisi, ikinci dereceden bir ifadenin çarpanlarını ayırmamız gerekiyor. Ama ilk önce çarpanlarına ayrılıyor mu diye bakmamız gerekiyor. Bu durumda delta'ya bakacağız. B kare eksi 4AC. İfadede B'ye bakıyorum. Eksi 1 karesi 1, eksi 4, A'sı 1, C'si 3. Buradan eksi 11 geldi. Demek ki negatifmiş. Çarpanlarını ayıramayacağız. Bu durumda kök yok. Sonra 5'in eksi 2x artı 4. kuvvetine baktığımda 5 pozitif bir sayı olduğu için bu ifade zaten daima pozitiftir. Ayrıyetten kökü de yok. Bu durumda ifademizde kök bir tek payda da x eşittir 1 ve üstte 2 var. Hemen eşitsizlik tablosunu çiziyorum. Köklerim 1 ve 2 idi. 1'den dikkat 100. derecede yani çift olduğunu anlıyorum. Bu durumda çift çizgiyle gösterdiğim paydayı 0 yaptığı için tanımsız. 2 üstteki kök ve çift olarak kabul edeceğiz demiştim. Eşittir olduğu için ifadede burada dolu bir şekilde noktayı göstermem gerekiyor dahil. Şimdi işaret tablosuna başlayalım. Artı ile mi eksi ile mi başlayacağız? Mutlak değer artıdır. 5 pozitifti. X karenin önü artı olduğu için burası da artı. Üst taraf komple artı çıktı. Alta bakıyorum. Altta x üzeri 100 artı bir ifade. Bu durumda en sağdan artıyla başladım. Çift dereceli köke geldim yine artı olacak. Çift dereceli köke geldim yine artı olacak. Bu durumda ifadenin negatif olduğu bir yer yok. Sadece sıfır olduğu bir nokta var. 2 cevap Denizli. İkinci soruya geçiyorum. Yine bir mutlak değerli ifade. Mutlak değer x eksi 1 artı 1. Hemen sıfıra eşitleyelim kökü bulmak için. Bakıyorum mutlak ifade eksi 1 oldu. Olamaz böyle bir şey. Demek ki burada kök yok. Paydaya bakıyorum. İkinci dereceden bir ifade var. X kare eksi 5x artı 6. Çarpanlarını ayırabiliyor muyum? Basitçe 6 2 ile 3 diye ayrıldığı için ayırdım. Kökleri 2 ve 3 buldum. İşaret tablosunu yapıyorum. Köklerim sadece 2 ve 3'tü. Ve ikisi de payda da dikkat. O zaman ikisi de tanımsız.
Negatif olduğu yer lazım bana. İşaret tablosuna neyle başlayacağım peki? Mutlak değer var yukarıda artı. Aşağıda da x kare var artı. O zaman artı ile başlamalıyım. Köke geldik. Eksi oldu. Köke geldik. Artı oldu. Eksi olan yer ne oldu? 2, 3 açık aralığı. Devam ediyorum. Üçüncü soruda bir eşitsizlik sistemi var. İki tane ya da daha fazlaysa eşitsizlik sistemi diyoruz. Ne yapacağız? Birleşik tabloda çizeceğiz hepsini. Birinci tabloda 1 bölü x artı 1'e bakacağım. İkinci tabloda da x kare eksi x eksi 12'ye bakacağım. Kökleri ayrı ayrı buluyoruz ilk önce. Burada kök eksi 1. Aşağıda çarpanla ayırdığım zaman x eksi 4 ve x artı 3 olarak ayrıldı. Ve bu durumda köklerim 4 ve eksi 3 çıktı. Sırayla yazdığımda ilk önce eksi 3, sonra eksi 1, sonra 4 tabloyu oluşturuyorum. Birinci ifadenin sadece x eksi 1 de kökü ve paydada olduğu için tanımsız yaptı. İkinci ifadede kökler eksi 3 ve 4'tü. Eşittir olmadığı için boş bıraktım. Daha sonra işaret tablosuna başladığım zaman ilk ifade artıyla başlıyor. Köke geldim, eksi oldu. İkinci ifade artıyla başladı. Köke geldim, eksi. Bir daha geldik, artı. Bize ne lazım? İki ifadenin de pozitif olduğu yer. İkisinin de pozitif olduğu yer şu aralık. Yani 4'ten sonsuza. Ekstra dahil bir nokta olmadığı için burada bırakıyoruz denize. Evet, dördüncü soruda devam edelim. Köklü ifademiz var. Ne olmalı? Köklü ifade zaten pozitif bir ifadedir. Ama kökün içindeki ifadenin pozitif olması gerekiyor. Sıfır olamaz çünkü eşittir yok. Paydaya bakıyorum. Mutlak x eksi 2. Bu da 0 deyip köklerini bulalım. X eksi 2 mutlak değer eşittir 4. Buradan x eksi 2 eşittir 4 ya da x eksi 2 eşittir eksi 4. X eşittir 6 ya da x eşittir eksi 2. Şimdi tablosunu yapıyorum hemen. Bir demiştim ki 49 eksi x karenin pozitif olması gerekiyor. Bir de bizim ifademizin pozitif olması gerekiyor. O zaman başlıyorum. Köklerim 49 eksi x karede eksi 7 ve artı 7. Eksi 7, eksi 2, 6 ve 7 kökleri işaretledim. Üstteki ifadede kökler bunlar. Eşittir olmadığı için dahil değiller. Alttaki ifadede kökler eksi 2 ve 6. Ayrıyetten ne durumumuz var? Tanımsız yaptıklarını biliyoruz. Zaten boş bırakacaktık. Şimdi ilk ifadede işaret tablosuna başlarken x karenin önü eksi olduğu için eksiyle başlamam lazım. Daha sonra artı oldu.
Tekrar eksi oldu. Şimdi bütün ifadeye baktığım zaman burada işaretim artı mı eksi mi tam anlamıyorsanız arkadaşlar değer verin. Mesela 0 verdiğim zaman kök 49 bölü 0 verdiğim zaman payda 2 oldu. Yani ifade pozitif oldu. Bakıyorum 0 nerede? Eksi 2 ile 6 arası. Burası pozitifmiş deyip başlayabilirsiniz. Daha sonra köke geldim eksi, köke geldim eksi. Köke geldik. Burada kök yoktu pardon. Şimdi işaret tablomuzu oluşturduk. Ne demiştik? Kökün içindeki ifade pozitif olacak. Pozitif olduğu yer şu aralık. Aşağıdaki tüm ifademiz ise pozitif olacak. Onun pozitif olduğu yerde burası. Ortak kesişim alıyorum. Eksi 2 ile 6 açık aralığı. Benden ne istiyor? Kaç tane tam sayı değer vardır? 6 eksi eksi 2 artı 1'den eksi 1'den dahil değiller ikisi de. Ne olur? 7 tane tam sayı değerim vardır. Beşinci sorumuzda ifademizde kuvvetlerin ne olduğunu söylememiş. Burada düşünmemiz gereken şey kuvvetlerin tek sayı mı çift sayı mı olduğu. Bu durumda bakıyoruz bize çözüm kümesini vermiş. Biz kendi çözüm kümemizi yaratmaya çalışalım. Şimdi ifademizde biliyoruz ki x eksi 1'in x artı 1'in kökü eksi 1, x eksi 5'in kökü artı 5, paydanın kökü de 2. Tabloyu oluşturuyorum. Eksi 1, 2, 5, eksi 1 de yukarıyı kök olduğu için boş bıraktım. Eşittir yok. 5 de aynı şekilde üst ifadenin kökü boş. Paydanın kökü de tanımsız olduğu yer. Şimdi bakıyorum ifademe. Ne diyor bana? Eksi 1 ile 5 arası ama 2 değil. Yani negatif olduğu yer. Şurası negatifmiş demek ki eksi 1 ile 5 arası 2 de dahil değil bakın arkadaşlar. Buradan ne anlıyorum? 2'nin işaret değiştirmediğini. Yani 2 aslında çift katlı kökmüş. Bu durumda C sayısının çift olduğunu anlıyorum. Daha sonra buralarda artı artı olmuş ki çözüm kümemizde yok. Şimdi bize ne demişti? Negatif olduğu yer demişti. Bakıyoruz. Tamam, onları bulduk. Ayrıca A'nın B'nin tek katlı mı çift katlı mı olduğunu anlıyoruz. Neden? İşaret değiştirmek zorunda kaldı. Çünkü çözüm kümemize uymadı. Bu durumda A tek, B de tek. Şimdi bize diyor ki A ile B'nin toplamı bölü C. A ile B'nin toplamı tek, tek. Bölü C çift.
Şimdi hangileri doğru olabilir diyor. Burası kilit nokta. Kesinlikle dememiş. Şimdi tekle tekin toplamı çift yaptı. Çift bölü çift de hem çift olabilir hem tek olabilir. Bize o doğru olabilir dedi. O zaman doğru olabilir bir. İkinci ifademize bakıyoruz. Şimdi eksi 2'nin a kuvveti. A neydi? Tekti. Bu durumda burası negatif olmak zorunda. 3 zaten pozitif bir sayı. Eksi 5 üzeri c. C çiftti. Bu durumda çift kuvveti pozitif olacak eksi 5'in. Bunları çarptığım zaman negatif oldu burası. Yanlış oldu. Üçüncü ifademiz üçünün toplamı 0 olabilir. Şimdi 0 olabilir mi? A neydi? Tek bir sayıydı. Bunlardan şimdi A tek, B tek, C neydi? Çiftti. Toplamı 0 olabilir mi? Evet, çift sayı yapar. 0 olma ihtimali de var. Neden? Örnek veriyorum. Eksi 1, eksi 3, 4. Toplamı 0 yaptı ve ifadeyi de sağladı. Hangileri doğru oldu? 1, 3. Devam ediyorum 6. soruda. Grafik sorusu, eşitsizlik sorusu aynı zamanda. Şimdi ne yapacağım? Tabii ki f x bölü 2'yi düşüneceğim ilk önce. Fx'in köklerini biliyorum. 1 teğet geçtiği için çift katlı kök. 2 kestiği için tek katlı kök. Eksi 2. Şimdi bizim ifademiz x bölü 2. Fx bölü 2'de kökler ne olur? Şimdi f eksi 2 0 ise eksi 2'yi bulmak için eksi 4 yazmalıyım. Yani eksi 4'e 0 kök oldu. Aynı zamanda f1 de 0'dı. F1 yapacak şey de 2 bu sefer. 2'ye 0 oldu. Unutmayalım. 1 yapan değer çift köktü. Diğeri ise tek köktü. Şimdi fx eksi 2'yi inceleyelim. Fx eksi 2'de 2, eksi 2 yapacak değer 0. 0'a 0 kök oldu. Ayrıyetten 1 yapacak değer de 3. 3'e 0 kök oldu. Bu durumda bu yine çift. Bu yine tek. Şimdi eşitsizlik tablosu yapıyorum yine. Birinci ifademiz f x bölü 2 idi. İkinci ifademiz f x eksi 2 idi. X bölü 2 sıfırları eksi 4 ve 2 idi. Diğerinin sıfırları 0 ve 3'tü.
X bölü 2'nin tekrar işaretleyelim. Şunlar x eksi 2'nin de bunlar. Şimdi fx'in işaretlerini inceleyelim. Fx eksi 2'den önce eksiydi. Sonra artı ve hep artıydı. Hiç aşağı x'in altına geldiği zaman eksi, x'in üstündeyken artı oluyor. Bu durumda x bölü 2'de şurası eksi, daha sonra artı olacak. Bu durumda bunun çift olduğunu unutmayalım. Aynı şekilde 3'ün de çift olduğunu unutmayalım. Burası da eksi, eksi, sonra artı, artı, artı devam etti. Bizden ne istiyor? Çarpımlarının negatif olduğunu. Bakıyorum şimdi nerede çarpımları negatif? Burası artı, burası eksi. Artı, artı, artı oldu çarptığım zaman. Eksi olan yer sadece şurası. Yani eksi 4'te 0 açık aralığı. Evet arkadaşlar, bugünkü soru çözümümüz bitti. Kendinize iyi bakın.